Ee, özellikle bugün e, bu toplantımıza gösterdiğiniz yoğun ilgi için e, çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. E, bu yıl on dördüncü yılı Piyasa Sohbetleri toplantılarımızın gerçekten her yıl büyüyen bir ilgiyle karşı karşıyayız. Bugün de burada Bursa'da e, çok yüksek bir katılım var, çok yüksek bir kayıt var. Hala gelenler var, görüyorum. E, tekrar tekrar teşekkürlerimizi e, arz etmek istiyorum. E, bugün e, burada neredeyse İstanbul'daki toplantılarımızın sayısına yaklaşan bir kayıt olduğunu söyledi arkadaşlar. E, katılım da gerçekten çok yüksek, e, çok mutlu ediyor bizi. Bu yıl e, Piyasa Sohbetleri toplantımıza Bursa'dan, toplantıları seri, serimize Bursa'dan başlıyoruz. Bundan sonra e, İzmir'de, e, İstanbul'da, Kocaeli'de ve inşallah geçen yıl deprem nedeniyle gidemediğimiz İskenderun'da e, yine Piyasa Sohbetleri toplantılarımızı gerçekleştirmeyi amaçlıyoruz. E, bu yılki etkinlik programımız, e, etkinlik takvimimiz içerisinde bir sonraki e, konferansımız İstanbul'da beş Mart tarihinde olacak. Eurometal ve YİSAD'la birlikte organize ettiğimiz Eurometal Çelik Günü ve dokuzuncu YİSAD Yassı Çelik Konferansı beş Mart günü İstanbul'da Marriott Oteli'nde gerçekleştirilecek. Orada da inşallah hep birlikte olmayı umuyorum sizlerle. Daha sonrasında pandemi öncesi, pandemi sırasında, pandemiyle birlikte ara vermek zorunda kaldığımız İtalya'daki konferanslarımıza bu yıl yeniden başlamayı umuyoruz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Henüz e, tarihi kesinleştirmedik ama e, bu yıldan itibaren İtalya'daki konferanslarımıza da yeniden e, başlayacağız. E, uluslararası konferanslardan bahsederken tabii geçtiğimiz e, ay Amerika'da Las Vegas'ta e, her yıl yaptığımız SteelOrbis'in Rebar Wire Rod konferansını gerçekleştirdik. Onun da on beşincisi oldu, on beşinci yılı. E, bu yıl e, yine uluslararası konferanslarımıza Nisan sonunda Berlin'de e, SteelOrbis IREPAS konferansı ile devam edeceğiz. Sonra sonbaharda Eylül'de e, muhtemelen, onun için de arkadaşlar çalışıyorlar, henüz tarih kesinleşmedi. E, bu yılki ikinci SteelOrbis IREPAS konferansını da gerçekleştireceğiz. E, tabii her yıl olduğu gibi e, Kasım ayında e, İstanbul'da küresel çelik piyasalarında Yeni Ufuklar konferansında da biz sizlerle bir arada olmayı umuyoruz. E, tekrar tekrar bugün gösterdiğiniz bu yoğun ilgi ve katılımınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yine yirmi iki yıldır SteelOrbis'e vermiş olduğunuz destek için de şükranlarımızı arz etmek istiyorum. Sizlerin sayesinde SteelOrbis bugün bulunduğu noktaya geldi. Ee, sizin desteğiniz olmasa e, bütün bu yaptıklarımızın hiçbir anlamı olmazdı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, ayrıca bizlerle birlikte olacak, e, bizlerle çok değerli bilgilerini, tecrübelerini paylaşacak kıymetli konuşmacılarımıza da şimdiden teşekkürlerimizi arz etmek istiyorum. Ve tabii e, bu konferansımızı, bu etkinliğimizi bugün gerçekleştirmemizde bize büyük destek veren Sponsorlarımız Tatçelik, Ağır Haddecilik, Davutoğlu Metal, Parladı Metal, Sezgintaş, S T S Group ve T P I Uluslararası Gözetim Hizmetleri'ne de teşekkürlerimizi sunuyorum.